Hoş geldiniz. Bugün yay on derecedeyiz. Yay on derecenin Sabyan sembolü altın saçlı fırsatlar tanrıçasının teatral bir temsili. Doğum haritanızda gördüğünüz derecenin üzerine artı bir eklediğinizde Sabyan sembolünüze ulaşıyorsunuz. Bugün güneşi yay on derecede olan ruhların dünyasına giriyoruz. Bu dereceye sahip olan biri için yaşamın derin bir vaadi vardır. Gerçek bir deneyime cesaret eden herkese sunulan görünmez bir koruma. Altın saçlı fırsat tanrıçası dediğimizde kulağa mitolojik bir masal gelir. Ama aslında bu dereceyi taşıyan insanlar için çok gerçek bir şeyden bahsediyorum. Hayat onlara kendi yolunu yürüyen, kendi kararlarının sorumluluğunu alan, herkese tanınan özel bir talih sunar. Burada kader şöyle fısıldar: Kimseden cesaret, destek ya da onay bekleme. Kendi potansiyeline güven. Ben seni koruyorum. Bu derece doğanın kendi kanununu hatırlatır. Potansiyel kendine koşulsuz güvenildiği anda çıkar. Kendine güveniyorsan gerçekten sahici şekilde hayat sana kendi altın ipliğini uzatır. Buradaki ödül başkalarının takdiriyle gelmez. Kendi kendini seçtiğinde, kendi macerana çıktığında gelir. Bu yüzden yay on derece der ki refah beklentin koşulsuz kaldığında gelir. Beklentiyi bırak. Zorlama, itme, sıkma. Sadece kendi merkezinde dur. Ve sonra bak, hayat sana kendi fırsat tanrıçanı yollar. Bu derecenin olumlu kutbunda kendine karşı konulamaz bir güven ve hayatın sunduğu tüm mucizelere yorulmak bilmez bir uzanma vardır. Her şey mümkünmüş gibi hisseden ve gerçekten de şansın hep yanında olduğu insanlar. Olumsuz kutbunda ise tüm bu çabaların gereksiz, değersiz hedeflere yönlendirilmesi söz konusu olabilir. Kişi potansiyellerini yanlış yere akıtabilir. Ama her durumda mesaj nettir. Ödül kendine sadakatten doğar. Hayat seni sen kendine sahip çıktığında korur. Güneşin yay on derecede ise size şunu söylemek gerekir. Senin hayat amacın ödül aramak değil, kendine güvenmeyi öğrenmek. Ödül zaten seni bulur.